Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün dikdörtgen metodu ile elips çizimi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Burada dikdörtgenimiz elipsimizin büyük çapını ve küçük çapını ifade ediyor. Elipsimizi çizebilmek için öncelikle elipsimizin geçeceği noktaları tespit etmemiz gerekiyor. Bunun için de bazı doğrular çizip bunları kesiştirerek elipsimizin tam olarak nereden geçeceğini tespit etmemiz gerekiyor. Bunu her bir alan için tek tek yapmamız gerekiyor. Şu kesişim noktalarını öncelikle harflendirelim. Burası A noktası olsun. Burası B noktası olsun. Burası D noktası. E ve F noktaları. Burası da orijin. Yine buraya G ve H noktaları diyelim. Şimdi öncelikle bu CG doğrusunu istediğim sayıda eşit parçaya bölmem gerekiyor. Ben burada 5 eşit parçaya böleceğim. CG mesafesini 5 eşit parçaya böldüğüm için orijinden itibaren OG mesafesini de yine 5 eşit parçaya bölmem gerekiyor. Evet, CG mesafesi 75 mm. 15'er 15'er alıyorum. 15, 30, 45, 60 ve 75. Yazacak olursak 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine aynı şekilde bu doğruyu da 5 eşit parçaya bölelim.
10, 20, 30, 40 ve 50. Bunları da numaralandıralım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi arkadaşlar A noktasından başlayan 1'e kadar devam eden, sonra yine A noktasında başlayan 2'ye kadar devam eden, 3'e ve 4'e kadar devam eden doğrular çizeceğim. Ve yine aynı şekilde karşı taraftan B'den başlayıp 1'den geçen ve 1 numaralı doğruyu kesen bir doğru çizeceğim. Daha sonra 2, 3, 4 numaralı doğruları çizip kesişimlerini bulacağız. Şimdi uygulamasını yapalım. Evet, A noktasından gördüğünüz gibi bunu hemen gösterecek olursak çizgiler karışmadan bakın 1 numaralı doğrumuz A'dan başlıyor ve 1 numaralı bölüntüye kadar devam ediyor. Şimdi B'den başlayacak ve burada 1 noktasından geçecek ve karşı tarafta 1 numaralı doğruyu kesecek. Devam ediyoruz bakın arkadaşlar. B'den başlıyor. Bir nolu noktayı kesiyor. Bir nolu nokta üzerinden devam ediyor ve 1 numaralı doğrumuzu kesti. Yine aynı şekilde şimdi yine A noktasında başlayıp 2'ye kadar devam eden ikinci doğrumu çiziyorum. Ve bununla kesecek doğruyu da yine B'den getiriyorum. Gördüğünüz gibi B'den başlayıp 2 nolu noktadan geçiyor ve 2'yi kesiyor. İkinci noktamı da buldum. Yani bizim elipsimiz bu şekilde böyle bu noktalardan geçecek. Şimdi 3 numara yine B'den başlayacak. Bu defa 3'ten geçecek. Evet. Gördüğünüz gibi. Ve son olarak da yine A'dan başlayacak. Ve burada da B'den başlayıp 4 nolu çizgiden devam edecek. Evet. Yani bu demek oluyor ki bizim elipsimiz A noktasından geçecek. Sonra buradan birinci noktadan geçecek. İkinci noktadan, üçüncü noktadan ve sonra dördüncü noktadan geçip G'de bitecek. Bunu her bir kare için yapmamız gerekiyor. Ve sonuç itibariyle de tam bir elipsi tamamlamış olacağız. Şimdi diğer tarafların bölüntülerini de yapalım. Artık nasıl yapıldığının anlaşıldığını zannediyorum. Biraz daha pratik olması için hızlı hızlı diğer bölüntüleri yapmak istiyorum. 15, 30, 45, 60. Evet. 4, 3, 2, 1. Yine aynı şekilde buraya 15, 30, 45, 60 ve bu tarafı da aynı şekilde 15, 30, 45, 60. Yine dikey eksende orijinden H'a kadar olan kısmı da yine bölüntülerini yapmamız gerekiyor. 10, 20, 30, 40 ve 50. 1, 2, 3, 4. Şimdi doğrularımızı çizip kesiştirelim. Şimdi A'dan gelecek, bir noktasından geçecek ve B'den gelen birinci doğruyu kesecek. Önce B'den giden doğruları çizelim. Evet, 3 ve son olarak dördüncü doğrumu da çiziyorum. Evet. Şimdi A'dan gelen doğrum birden geçecek ve bir numaralı doğruyu kesecek.
Evet. İlk noktamı yakaladım. Bu kesişim noktası benim elipsimin geçeceği nokta. Yine aynı şekilde A'dan başlayıp 2 nolu noktadan geçecek. 2 nolu doğruyu keser kesmez duracak. Şimdi diğer kalan kısımları yapalım. Evet, A noktasından başlayacak. 1'e kadar gelecek. Şimdi B noktasından gelen doğrular kendisine ait olan doğruları kesip kesişim noktasına oluşturacak. Bakın, B noktasından başladı. Bir noktasından geçecek ve bir nolu doğruyu burada kesecek. Daha sonra yine B'den başlayacak. 2 nolu noktadan geçecek ve ikinci doğruya kadar devam edecek. Ve ikinci noktamı yakaladım. Şimdi sıra üçüncü doğruda. Şimdi dördüncü doğruda. Evet. Bu kısmında kesişim noktalarını bu şekilde bulmuş olduk. Ve son olarak da bu kısım kaldı. Bunu da hemen değerlendirelim.
Bir nolu doğrumuz, iki nolu doğrumuz, üç nolu doğrumuz, 4 nolu doğrumuz. Şimdi bu doğruları kesecek olan doğrular nereden gelecek? A noktasından gelecek. Şimdi bir numaralı doğruyu kesecek olan doğru A noktasından başlayacak ve bir nolu noktadan gelip tam bir numaralı doğruyu kesecek. Bu şekilde A'dan başlıyor, bir nolu noktadan geçiyor ve tam buraya kadar bir kesişim noktası oluşturdu. Şimdi yine A noktasından başlayacak. İki nolu noktadan geçecek ve ikinci doğruya kadar. Şimdi üçüncü doğruda sıra ve son olarak da dördüncü doğru. Şimdi bu noktaları birleştirmemiz gerekiyor. Nasıl birleştireceğiz? İsterseniz serbest el ile, ama biz teknik resimde pistole dediğimiz eğri cetvelleri kullanıyoruz. Bunlardan uygun olanı seçeceğiz ve ona göre elipsimizi çizeceğiz. Bakın, bu eğri cetvellerimizi denediğimizde en uygun yeri buluyoruz ve bu kesişim noktalarından geçecek bir yay çiziyoruz. Ayarlıyoruz. Tam noktalardan geçecek şekilde şu şekilde döndürüyoruz. Tam doğru bir şekilde yayımızı çizebilmek için. Evet. Gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3, 4. Bu 4 noktadan geçecek bir yay çizeceğim. Daha diğer kalemi alayım.
Bu şekilde. Daha sonra bu 2, 1, 2, 3 noktayı içerisine alacak bir yay çizeceğim. Yine kesişim noktalarından geçen bir yay çiziyorum. Ve karşı taraftan da aynı şekilde kesişim noktalarından geçecek şekilde.
Evet arkadaşlar, dikdörtgen metodu ile elips nasıl çizilir onu görmüş olduk. Sizlerin de kolaylıkla yapacağına eminim. Hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere.